Bugün sizlerle kardeşimle birlikte parkur oyununu oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şeyma, hadi geçelim.
Hadi.
Şeyma.
Bu arada ben ölürsem GG olurum. Çünkü önden başlayacağım. Çünkü bu oyunu ben biraz oynamıştım.
Evet. Eskiden bu önceden oynamış. Checkpointleri almış.
Bana parkur çok kolay.
Hehe, daha yeni gelemiyordu bir saat.
<laughs> Videoya durdu. Videoya başlamadan önce. Ya ölürsem gerçekten GG olurum.
Bir şey olmaz, sen beklersin beni orada. Tamam.
Bu arada biz başlarken bir adam beni galiba tanıdı, iki Roblox kardeşi. O önden gidiyordu, ben de arkadan gidiyordum. O da arkadan gitmeye gitti ya.
Oyun dondu. Nereden biliyorum, belki tanım... Öldüm işte. Bak nereden biliyorsun şimdi, belki tanımamıştır.
Neyse
Geriden gidiyordun ya, seni uyarmak istemiştir.
Hı.
Oyun kasma.
Cimpuy. Ben buradan gidebilirim ha. Burası
En kolay yerde ölme. Ben ölüyormuşum.
Aha. En kolay yer.
Parkur çok kolaymış. Başkasına mı girseydik ya?
Onlar da çok uzun.
Vallahi. Daha arkadaş bir tanesine girdik.
Onun gibi uzun.
Omega'da bir şey o bir.
Yani İngilizce'de Hı hı.
Bir baktık, yetmezdi. Bitiremezdik.
40-50 saniye olurdu.
50 saniye, 50 dakika.
50 dakika olurdu.
Saniye diyor ya.
Saniye çok az. Ne düşersen kaybederim ya.
Bir kere bile ölmedim diyecektim, düştüm orada. Tüh.
Ay.
Düşüyordum.
Oyun çarpıldı.
Düşmedim. Nasıl çarpıldı?
Dondu yani.
Şimdi bunu erken bitirsek oradaki silahları deneriz. Şu andan yanlışlıkla zıplamaya basmayı unutuyordum.
Benim beklesene.
Neredesin de?
Burası korkunçmuş bir.
Neredesin? Maşallah arkamdaymış. Bir de bekle diyor ya. Yılanın üstünden gidiyoruz.
Bız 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 değil. Ay bız bız. Yılan bız bız mı diyor ya?
Bız bız.
Ay bız bız.
Evet.
Ay başım dönüyor böyle ya.
Çok stresliyim ya. Çok aha en kötüsüne geldik. Şey mi?
Aa, şöyle bir uygulama var. Mehmet Ayarlara git.
Kırmızı. Kırmızı biliyorum. Onu yapamam bir saat.
Ben ayarlardan yapabilirim bak.
Mavi.
Ayarlardan yapabiliyorum.
Hangisi, kırmızı mı? Tamam.
Ondan sonra
Bedava yaptık. Hile.
Çünkü ayarlardan.
Hileci şey mi ha?
Onu da Mehmet öğretti.
Arkadaşlar bir de biz Instagram'ı açtık. İki Roblox Kardeşler diye. Arkadaşlar şey yazarak çıkar. 2 nokta Roblox nokta kardeşler. Çünkü iki Roblox Kardeşler normal yazdığımızda kabul etmiyordu.
Hı. Çünkü o kanalı biz seçtiğimiz için.
Ne alaka şey mi? Allah Allah. Öyle izin vermiyorlardı.
Lan benim yerime geçtik mi biz?
Evet. <laughs> Çoktan oldu şey.
Evet, sen
Şimdi biz bunu çok erken bitireceğiz ya.
Vallahi. Belki 10 da 10 dakika olur.
Hadi Şeyma. Arkadaşlar tekrardan abone olup like atmayı unutmayın.
Zıplayalım, Daldan elma toplayalım.
Düşüyordum.
Hoplayalım, zıplayalım.
Şeyma sus.
Zıplayalım. Beş gibi bak oy. Lan çocuk benim iki katımdan önce gidiyor.
En kolay yer.
Ana donat diyeceğim ben bunu.
Donat.
Ay no, donat dönere benziyor.
Ne oldu? Çok hızlı bitirdim ben ya.
Ben de bebek gibi bitirdim bu arada.
Derken Sen neredesin? Kaç kere düştün?
Ben 6 kere.
Aferin, ben bir kere düştüm. Orada da yanlışlıkla oldu.
Bu yüzden
Bakayım neredesin? O gelmiş bile. Ay korktum o ne? Görünmezdi. Görünmez varmış. Galiba bunlara basacağız. Evet.
Ay, ben de
Ay çok kötü korktum.
Ay,
Bir anda öyle şey var. Şey var, şey var. Bir anda atlayınca hani aşağıya düştüm ya.
Baksana en eğlenceli yer. Renkli yani.
Ha.
Keşke parkur böyle olsaydı. Renkli olsaydı.
Vallahi ya.
Ama köy olurduk biz.
Ne alaka, abartma.
Çünkü çok ışık olduğunda.
He he, abartma abartma.
Cüp cüp.
Tamam olurdu ama o kadar olmayız, abartma. Nereye geldi?
E sen şu an köysün, gözlüğüm var.
Evet.
Normal.
<gasps> Boşluk varmış.
Oy. Oy oy oy.
Bu ne ya?
Oy.
Amerikalı.
Oy.
Amerika'nın bayrağını koymuş. İnsan Türkiye'ninkini koy.
Ya biz Amerikalıymış.
İnsan Türkiye'ninkini koyar ya.
Bilganesini Amerika'ya götürmüştü. Bilgi Evet.
He he. Abi İstanbul'da.
Ay İstanbul'a götürmüş.
<laughs> Ya gülmekten düşeceğim bak. Yapma bana bunu.
Ay bismillah.
Şimdi en zor yerdeyiz. Diyeceğim de en kolayım.
Zıplamam takılı kaldı.
Aferin.
Ya!
Roblox işaretine bas.
Gıcık oluyorum bak.
Düzeldi mi?
Aha.
Düzelmiş.
Ya bu ne?
Öldün mü?
Gıcık oluyorum böyle park. Ya.
Ben oraya geçtim bile.
Oyun yapıyor ya.
Nasıl öldüm? Nasıl öldüm?
Mahmut yemin ederim ben değmiyorum, oyun yapıyor. Haksızlık var ya.
Ben değdim bir sefer. Neredesin?
Ta bu mavi yerde.
O açık maviler değmeyeceksin.
Ha.
He. Değmeyeceksin onlara. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sen arkamda kaldın Allah.
Ölürsem yine GG olurum bari. Öldüm.
Aferin.
<laughs> Önüne gittim. Ama neyse ki oyunu tam bitirmemiş. Lan oyunu bitirdik sayılır.
Hı.
Lan ne kolaymış.
Kolay. Arkadaşlar tekrardan hatırlatalım, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Burada yiyordum.
Yorum atmayı.
Onu da unutmasın. Şeyimi hatırlatıyor her şey.
Bir dakika. Ya ay, bacaklarımız vücudumuz ayrılmış gibi. Bu ne? Benimki neden böyle, seninki öyle?
Bilmiyorum.
Galiba benimki kaya olduğu için.
Herkes de değişik gözüküyor.
Kız. Ama seninkinde şey.
Ne?
Normal.
E ben neye değdim? Değdim ve oyun öyle bir kastı var ya. Şimdi sen nasıl oraya gidiyorsun?
Çünkü benim oyun.
Görünmezlenerek uçuyorsun ya. Benim internet gidiyor.
Çünkü benim oyun kasmıyor. Benim o internetim bir ama çekiyor yine de. Nasıl oluyor? Burada delik varsa tövbe estağfurullah.
Bakayım. Bakayım.
Bak.
Ha. Bir değil, dört çekiyor. Ben dedim bir çekiyor. Nasıl daha oynuyorsun?
Lan öldüm, noob adam oldum da aynı.
<laughs> Oyun öyle deliriyor. Bende de oluyor bazen. Düşüyorum.
Ya neden o ileride checkpoint yoktu?
Doğduktan sonra öyle gözüküyor.
Gıcık oldum. Lan bu ne? Neden öyle koydun böyle? Lan oyunu bitirdik gerçekten sayılır gibi.
Daha çok var şey mi? Yine var.
Ama yine de sayılıyor.
Ay düşüyordum.
Kaç saniye oldu bir baksana videoya.
Saniye değil.
Kaç dakika oldu?
20'ye yakın vardır. 20 değil de böyle 16.
Birazdan bitecek. Tam oyuna göre ha.
Ay düşmüyor.
Lan sen benim arkamda mısın?
Ben seni geçtim.
Ya o kadar ya neden gittin ya?
Düşmüyorum ki ben. Allah Allah.
Benim kara bacaklarım biraz ayrı oldu.
Ay değdim. Hayır takıldı benimki de. Şu benimki de takıldı.
Boş ver.
Tam nasıl oluyor biliyor musun?
Nasıl?
Tam bastığında ölüyorsun. Aynı anda oluyor işte. Tam ölüp basıyorsun. Sonra takılı kalıyor.
Burası çok kolay. Burası değil.
Yukarıya bakıyorum.
Ben
Yukarıya derken aşağıya bakıyorum işte.
Ben de.
Öyle gidiyorum.
Sen yemek yerken de öyle yapıyorsun. Merak etme.
Niye sustun?
Hı?
Niye sustun? <laughs> Susma susma. Konuş hep.
Kendim.
Tam tam tam. Ben merdivenleri geldim.
Ne çüş yani ya. Yine ya bitirmişsin sen.
Bitti mi? Bitirdim mi ben?
Hı hı.
Ne zaman?
Bak biraz daha gittiğinde bitiyor.
Yo ileride bitiyor. Hayır mal mısın, daha var.
Birisi bana arkadaşlık isteği verdi, hayatta yapmam.
Bana da verdi, kabul etmedim.
Teknobus sulara veriyorlar ha.
Ne alaka?
Aslında bedava da.
Seni biraz beklesem mi? Neredesin? Şimdi neredesin?
Mehmet benim bu yüzüm var ya bedava.
Hı. Allah Allah. Nasıl bedava?
Evet.
Gel seni burada bekliyorum biraz.
Saç değil. Ya bak şimdi beni tuvalet edecek. En üstte. Bir şey yapacak, kaçacak ha.
Çufu çufu çufu. Biliyorum.
Ana bitmemiş.
Daha ileride.
Ama az kalmış aslında. Uy. Az kalsın.
Bekleyeceğim diyeceğim de video çok uzun olacak. Ondan bekleyemem.
Galiba bu da 40 saniye oldu.
Abartma. 40 saniye değil, dakika dakika.
Ya dakika olacak.
Saniyelere dakika diyor ya. Saniye. Ay dakikalara saniye diyor. Benim de kafam karıştırdım bak sus. Allah Allah.
O zaman sen de dakikalar saniye de.
Hayır olmaz.
Ay tersine dedim. Evet.
Nasıl düştüm o zaman?
Cup.
Oradan gidelim bir sefer.
Lop.
Hop hop hop.
Bir.
Hayır.
Ay bir dedim düştüm.
Boşluk mu vardı, ben nereden bileyim? Kırmızı değil sarıymış.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tüh.
6 tane merdiven var.
Ben diyordum ki biz bu oyunu bitirdikten sonra böyle 10 dakika falan olacak ama yine 16 falan oldu.
16'dan fazla oldu hatta.
Bilmiyorum.
Belki olmuştu. 20. Ya bak yine sağ dakika diyeceğim.
Saniye sus. Dakika diyeceksin zaten, saniye demeyeceksin. Allah Allah.
Saniye aldı. <laughs>
Deli ya. Buradan atlayabilir miyim?
Ay boşluk varmış.
Atlayamadım. İşte ben de dedim sarıdan geleceksin. Ya nasıl değiyorum ben? Değmiyorum. İşten su yapacağım bunu. Hop hop hop, hadi yapma.
Ana bak böyle renkli bulutları çok seviyorum. Bu bir oyunda daha vardı. He, ev vardı.
Allah bilir. Ne evin alaka?
Hani böyle evi patlatabiliyordu, uçabiliyordu.
Ben nereden? Ben nasıl düştüm orada?
Onu video çekmiştik, hatırlamıyor musun?
Ya oyun dondu.
Ay benim de biraz kastı. Oyunda bir şey oldu ama oyun gibi.
Düşünsene tam oynuyoruz. Tam bitireceğiz, oyundan atıyor bizi.
Hı. Hı.
İnternet bağlantısı kesildi. <laughs> Olmasın da videodayken. Video dışında arkadaşlar bazen o kardeşimle giriyoruz oyuna.
Ayıp.
Tam başlayacağız. Aynı anda bağlantı kesildi diyor.
Ben
İnternetin dibindeyiz bir de.
de bir kere oyuna girmiştim bugün.
Heh. He.
Hesabım atmış oyunda.
Oluyor bazen. Ben niye ölmedim daha?
Oyundan attı. <laughs> Dur tekrar giriyor.
Ya niye dediğimiz oluyor?
<laughs> Tekrar giriyor.
Bizim şu ağzımıza tükür. Arkadaşlar neyse, bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram buralar koyarım, onu da takip edip unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.